Kenar ortay olsun, yükseklik olsun. Eğer buradan ağırlık merkezinden geçecek şekilde çizdiğimiz zaman üstteki parça alttaki parçanın iki katı olacaktır. Dolayısıyla buradan aşağıya yükseklik çizecek olursak üstteki parça iki x, alttaki parça x kadar olur. Bunu da tekrar iki parçaya bölelim. Yani eşit parçalarla ayırmış olalım. Bir parça, iki parça, üç parça oldu. Bu şekilde yaptığımızda buradaki alan A olursa bu üçgenin alanı, şuradaki taralı alan şurası üç A olacaktır. Burada alttaki bu alanda beş A olur. Dolayısıyla B D E üçgenin alanı üç A, A daha dört A olur. Aşağıya doğru katladığımızda D E'ye göre simetrik olacağı için dört A da aşağıdadır. Buradan sekiz A çıkar. Dediğimiz gibi A D E C de beş A olduğu için oran beş A bölü sekiz A'dan beş bölü sekiz bulunur. Doğru cevap A seçeneğidir.